Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football.
34. hafta maçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Perfect playing conditions.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor.
I'm Derek Ray, joined for commentary by the former Arsenal defender Lee Dixon.
Karşımda ortağım var, Erzurumspor'u alacak. Ben ise Beşiktaş'ı alacağım.
And this has all the makings of a highly engrossing match.
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, herkese Erzurum'dan sevgiler, saygılar ve maça Erzurumspor başlıyor.
I certainly can't wait for this, Lee. Thanks, Derek. Well, 3 points very much the order of the day. They know they can't afford to drop points here.
Arkadaşlar bu arada videolarımıza beğeni atmayı unutmayın.
And if they go 6 points behind, surely you'd have to think the title is beyond them.
Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hopefully, they can start the game positively and we get a good game.
Destekleriniz bizim için çok önemli ve maça geçiyoruz. Manuel da Costa, TUK. Şimdi döndü. Donald. Donald Trump. Donald döndü. Trup. Şimdi oynadı. Donald. Buma.
Shai Shue.
Atıf Şeşo.
Mitchell Donald.
Döndü. Mitchell Donald.
Bogdan Butko.
Emrah Başsan. Butko.
Donald.
Abi bizim oyuncular hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Görüyor musun?
Butko.
Evet, takım halinde gidiyorlar, takım halinde gidiyorlar işte.
Ben kime atacağım? Ben kime atacağım bilmiyorum yani. Hiçbir yani bir sağa dön, bir sola dön, bir koş, kaç.
Using space on the opposite flank now.
Novikovas.
Adolphe Teikeu.
Teyku.
Strong play here.
Novikovas.
Shai Shue.
Şimdi Donald. Mitchell Donald.
Firing it towards goal.
Ricardo Ersin. Son anda sol baş parmağınla beraber çıkarttı topu.
Really good diving save.
Şimdi Atıf Şeyşo.
And over comes the corner.
Ersin dokundu ona.
Well, the keeper dealt with the danger.
Oo. Tehlikeli. Engudi.
Onu atmadım ki ya.
Nicely cut out.
Bertiş. Oo, Hutchinson faul olması lazım. Hoca devam dedi.
Well, the pass not finding its target.
Bertiş. Şimdi Butko.
Donald.
Ricardo.
Shai Shue.
Atıf Şeyşo.
With a textbook interception.
Donald'a çok güzel bir top attı böyle. Habile. Doğrudan. Şimdi Vida.
Valentin Rosier.
Rosier döndü. Raşit Gezal.
Abubakar.
Oliveira.
Abubakar, Olivier Mensah.
Mensah. Still level here, but the pressure escalating.
Ey Allah'ım ya Rabbim.
Bertiş döndü hemen.
Arvydas Novikovas.
Bumal. Ricardo, Atıf Şeyşu.
Delightful pass.
Gördü kaçan Novikovas'ı. Bastı topa. Atıf Şeyşu.
Shai Shue.
Bu adam hangi ayakta?
He takes on the shot.
Atıf Şeyşu yine Ersin.
And the keeper getting across to stop it.
İkidir geliyor Erzurumspor.
He's driven in the corner.
Şimdi Atıf Şeyşu yaptı ortasını Ersin son anda.
But fisted away by the goalkeeper.
Novikovas. Döndü Bumal.
Oh, a tremendous block.
Emrah Başsan. Mitchell Donald. Buma.
Can he play it in?
Novikovas yaptı ortayı. Bir kafa olmadı.
Taking care of business defensively here.
Lan. Bu ne ya?
Açılsın.
Lambaza ya.
Şimdi solda N'Koudou.
Nkoudou.
Abubakar kaçmıştı.
Onu göremedi orada.
Sosa.
Josef de Souza. Döndü Ensakala.
And scope for them to produce something exciting.
Abubakar.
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 Güzel müdahale. Mitchell Donald. Atıf Şişu. Gomez. Ricardo Gomez. Buma. Tekrar Ricardo Gomez. Aktardı Atıf Şişu.
Shai Shue. And moving the ball nicely.
Şimdi Ricardo Gomez. At şunu.
Strong but fair tackle.
Aktaramadı orada. Ngudi. Çıktı.
Over the touchline for a throw-in.
Mitchell Donald.
Well, the host dominating possession. It really has been impressive.
N'Koudou girdi orada araya.
I'm really impressed with how they've created from midfield.
Çok çalışılmış bir pozisyonda N'Koudou tarafından.
Their forwards have been really good as well, creating chances around that box.
Şimdi Ensakala.
Can they put one away?
Abubakar. Hutchinson.
Abubakar couldn't hang on to the ball.
Mükemmel bir müdahale orada. Salak. Manuel da Costa.
Given away again.
Faul yok mu?
Butko. Aldı topu. Ricardo Gomez. Emrah Başsan. La ona değil. Aptal ya. Offside, offside, offside.
Still pushing for that goal that would see them forge ahead. And the attack fades out.
Çalma düdüğü bari, tamam. Şimdi kaleci Ersin.
Sakala.
Vida.
It's with Mensah.
Şimdi Olivier Mensah.
Sosa.
İlk yarı önde girme çabasında Beşiktaş.
Useful looking position, you've got to say.
Arkadan Abubakar geliyor. Hızlandı Abubakar.
Chance to cross. He read the situation defensively and did his job.
Butko. Ricardo Gomez. Ricardo Gomez az farkla dışarıda.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this
Ne oldu, ilk yarı mı bitti?
Ve ilk yarı 0-0'lık eşitlikle sonuçlanıyor.
match.
Evet ortağım.
Well, we expected he would be a creative figure out there.
Ortam topu alamadık ki ya.
İşte Beşiktaş'ın çaresizliği.
Topu alamadık.
Ve ikinci yarıya Beşiktaş başlıyor.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Şimdi Atiba Hutchinson döndü. Josef de Souza.
Nkoudou.
Nkoudou.
It's with Wellington.
Wellington. Döndü en sola.
Valentin Rosier.
Valentin Rosier.
It's with Mensah. Souza. It's with Wellington.
Güzel bir top. Wellington.
Nsakala.
En sağda Rosier. Ortam bir şey fark ettim.
Atiba Hutchinson.
Senin beklerin ileri çıkınca kanat oyuncular geri geliyor.
Here's Sosa.
Kapatıydı ha orayı.
Nsakala.
Tamam da ne gereği var, ataktasın sen.
And he takes it away.
Allah Allah.
Manuel da Costa eski bir Trabzonsporlu. Şimdi döndü orada. Novikovas. Aa, kaçıyordun orada. Niye durdun?
In the right place to cut out the pass.
Ben atarım onu sana ya.
And he read it well.
Güzel girdi araya.
And attempting the through ball.
Şimdi kaçtı. Aha. Hoca ya.
That's all they can conjure for now.
Allahsız.
Atiba Hutchinson.
Büyük takımın şeyli işte.
And a poor ball.
Humal. Şimdi Mitchell Donald. Şimdi oynadı.
Shashue.
Atıf
It's there for him.
Lan düştü önüne ya.
Şeyşo.
On the back of sustained pressure. Now they deservedly hold the advantage.
Atıf Şeyşo.
Well, we can see here it's a good finish, but really it's all about the concerted pressure beforehand. Really disciplined, working as a team to force a mistake and regain possession high up the pitch.
Şimdi Beşiktaş sağ kanattan Rachid Ghezzal'la geliyor.
Then they take full advantage.
Orada Ricardo Gomez. Çok güzel. Vurdu ağzının üstüne.
Arvydas Novikovas.
Şimdi Ricardo Gomez.
Potential danger here.
Arkadan Emrah Başsan'la Atıf Şeyşu geliyor.
And delivered towards the back post.
Emrah Başsan'a doğru.
Still a chance.
Ersin.
Shashue. Offside, close one.
Kim? Hayır ya.
They will now make use of their substitutes bench.
Ve oyuncu değişikliği. Mensah çıktı. Adem Ljajic oyunda. Şimdi Nsakala. Oynadı Atiba Hutchinson.
Atiba Hutchinson.
La oğlum bunlar ne biçim oynuyorlar be?
Oh, they've lost it.
Emrah.
Pas yok, bir şey yok, hiçbir şey yok.
Şimdi oynadı Emrah Başsan. Emrah Başsan Vida'dan geçer mi?
A decisive clearance it was.
Vida vidaladı oraya resmen kendini. Al şunu. Salak ya. Şimdi orada.
Nsakala. Atiba Hutchinson. It's Abubakar now.
Ne o değil.
Abubakar. Souza. Abubakar.
La vurdum ya.
Souza.
Well, a classic example of how to intercept.
Şimdi oynadı.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Sol tarafta Novikovas. Novikovas ıslandı.
They need to get bodies back. Shashui. Chance to finish.
Emrah Başsan kaleci.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Michel Donald pres yaptı orada. Şimdi Abubakar.
Abubakar. Sakala.
Hayır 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 hayır. Çok kaçtı.
There to win it back.
Adem Ljajic.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Well, a poor ball giving possession back to the opposition.
Novikovas istedi, topu aldı.
Yok böyle bir şey ya.
Şimdi geliyor Atıf Şeşu.
Chances on.
Atıf Şeşu dışarıda, aşırtma düşüncesi.
Well, that is not an example of how to chip accurately.
Atıf Şeşu'dan
Well, sometimes, Derek, you can be too clever, and he was trying to be too clever there.
dışarı çıktı.
Only 10 minutes remaining here.
Şimdi Raşit Gezal.
Ljajic. This looks threatening.
Engudu. Engudu.
Well, he made that interception look routine.
Ve Ljajic out.
In truth, it wasn't. Substitution time it is here.
Cenk Tosun oyunda ve bizden de o ne? Şimdi Emrah Başsan Atıf Şeyşu'ya doğru.
We might very well have late excitement here.
Atıf Şeyşu alamadı topu.
5 minutes to go and just one goal between them. Vida. They are making headway, but really they need a goal with time not on their side.
Yükleniyor. Allah ya, yapma ya.
That levels it in the closing
Ve beraberliği sağlıyor.
İlk şut.
phase of this game.
<laughs>
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
İlk şut, ilk gol. Çok güzel savunma yapan bir Erzurumspor vardı.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think. A lovely finish.
Elkebir.
Even Steven, one apiece in this match.
Berkliş. Lan koşsana içeri. Hey.
All even, but will it stay that way?
Wow.
The cross is on.
Berkliş orada.
What can they do from this corner? The minutes ticking away in this game.
Bir oyuncu değişikliği daha Novikovas.
Now they're going to alter things.
Uçar yaptı ortayı.
Here's the substitution.
Çok tehlikeli.
What an important piece of defending.
Josef de Souza vurdu kafayı. Elkebir topun başında.
And over comes the corner.
Elkebir güzel bir orta. Da Costa kaleci.
Fractionally over the top.
Lan benim adamıma çarpmış ya. Uf.
Kudurmuş.
Sosa. Well, nicely cut out.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çabuk çabuk çabuk.
La alsanıza.
La.
La Allah'ım.
And that is that full time here, and a draw.
Buraya bak ya. Ve maç 1-1'lik eşitlikle sonuçlanıyor.
The two teams currently separated.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür eder.
Lee, what did you make of the visitors' performance?
Kanalımıza abone değilseniz abone olup beğendiğiniz videolara da like atmayı unutmayın.
Well, Derek, carrying out the game plan right to the 90th minute is always a great idea.
Bu arada arkadaşlar bizim diğer maçlarımızı izlemek için
They knew they would get another couple of chances, and it all worked out in the end for them.
oynatma listelerinden diğer haftanın maçlarını, dört büyüklerin maçlarını izleyebilirsiniz.
Well, this man has given us plenty of reasons to dwell on his performance this evening, Lee.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.
Well, he left it late, the lad, didn't he?